beş numaralı sorumuz şu şekilde. Soruda bize m çarpı n boyutlarında bir matris veriliyor ve bu matrisi şu şekilde sıfırlamamız isteniyor. Orijinal matriste ne zaman bir sıfır görürsek onunla aynı satırda ve aynı sütunda olan bütün hücreleri sıfır yapıyoruz. Bu işlemi orijinal matrix üzerinde yapmamız lazım. Yeni bir array oluşturup onu dönmüyoruz. Eğer matrisi bir kere baştan sona tararsak ve bu ilk gezimizde sıfırlama işlemlerini yaparsak bu bizim için yanıltıcı olabilir. Örneğin ilk sıfırı gördüğümüzde ikinci satırı ve üçüncü sütunu sıfırlarsak matrisi taramaya devam ettiğimizde üçüncü satırda turuncu sıfıra geldiğimizde bu sıfırın orijinal matriste olup olmadığını bilemeyebiliriz. Bunu belirlemek daha zor olur. Bu sefer üçüncü satırı sıfırlayıp sıfırlayamayacağımızı belirlemekte güçlük çekeriz. Bunun yerine matrisi bir kere baştan sona gezip sıfırların olduğu yerleri bir kenara not edebiliriz. Başlangıçta satır ve sütun indekslerini kaydetmek için iki tane küme oluşturalım. Hashset kullanalım ve her sıfırı gördüğümüzde bunların içine indeksleri not edelim. İlk sıfırı gördüğümüzde satır indeksi bir, sütun indeksi iki, bunları not ettik. Bu şekilde bütün indeksleri bu setlerin içine yazabiliriz. Bütün satır ve sütun indekslerini belirledikten sonra bu kümelerin içine bakarız. Her bir satır ve sütun indeksi için sıfırlama işlemlerini yaparız. Bu şekilde ilerlediğimizde zaman karmaşıklığımız matrisin boyutuyla aynı olacak. M çarpı N ve iki tane set kullandığımız için ve bu setlerin de maksimum büyüklükleri M ve N olacakları için hafıza karmaşıklığımız M artı N oluyor. Tek bir parametre alan metodumuz var ve hiçbir şeyi return etmeyeceğiz. Sadece orijinal matrisi güncelleyeceğiz. Başlangıçta iki tane set oluşturuyoruz. Birine satırları not edeceğiz. Diğerine sütunları not edeceğiz. Şimdi bütün matrisi bir kere gezip sıfırların konumlarını bu setlerin içine not etmemiz gerekiyor. Bütün satırları bu şekilde gezebiliriz. Ve bütün sütunları şu şekilde gezebiliriz.
Burada C plus plus'a bir selam çakıyoruz. Eğer baktığımız hücre sıfır değerini içeriyorsa satırlar için tuttuğumuz hash set'e o satırın indeksini, sütunlar için tuttuğumuz hash set'e o sütunun indeksini not ediyoruz. Bu şekilde bütün satır ve sütun indekslerini not etmiş olduk. Şimdi matrisi ikinci bir kez gezeceğiz. Ve her bir hücre için şu şarta bakacağız. Satır indekslerini tuttuğumuz setin içinde o hücrenin satır indeksi var mı? Veya sütun indekslerini tuttuğumuz setin içinde o hücrenin sütun indeksi var mı? Eğer varsa o hücreyi sıfırlayacağız. Bu şekilde çözümümüzü tamamlamış olduk. Bu soruda zaman karmaşıklığını daha fazla düşüremeyiz. Bütün hücreleri en az bir kez ziyaret etmemiz gerektiği için minimum zaman karmaşıklığı m çarpı n olmak zorunda. Peki hafıza karmaşıklığını düşürebilir miyiz? Bu iki seti kullanmaktan vazgeçebilir miyiz? Eğer biz ilk satır ve ilk sütunu o setler yerine kullanırsak ve not ettiğimiz dataları buralara not edersek hafıza karmaşıklığını düşürebiliriz. Eğer bu örnekte sıfırın olduğu yeri tespit ettikten sonra onun ilk satırda ve ilk sütundaki karşılıklarını sıfır yaparsak matrisi ikinci gezişimizde ilk satırdaki ve ilk sütundaki her sıfır için o satırları ve sütunları sıfırlayabiliriz. Bu çözümde dikkat etmemiz gereken bir detay ilk satırda ve ilk sütundaki sıfırlar. Eğer bu örnekte iki sıfırın da ilk satır ve sütunlardaki karşılıklarını sıfırlarsak bu şekilde bir tablo elde edeceğiz. Burada sarı sıfırın diğer sıfırlardan bir farkı var. Sarı sıfırdan dolayı bizim ilk sütunu son halde tamamen sıfırlamamız gerekiyor. Bu sıfırın diğer sıfırlardan farkını koruyabilmemiz gerekir. Bunun için sadece ilk satır ve ilk sütun için iki tane değişken oluşturup bunları sıfırlamamız gerekip gerekmediğini not edebiliriz. Bu çözümde zaman karmaşıklığımız yine O m çarpı n oluyor ama ekstra bir veri yapısı kullanmadığımız için hafıza karmaşıklığı O bire düşüyor.
İlk önce ilk satırın ve sütunun durumlarını bir kenara not etmemiz gerektiğini söylemiştik. İki tane değişken oluşturup bu bilgileri burada not edebiliriz. İlk satır için ilk satırdaki bütün sütunlara bakacağız. Ve eğer sıfırla karşılaşırsak ilk satır için tuttuğumuz değişkeni güncelleyeceğiz. İlk sıfırı gördükten sonra devam etmemize gerek yok. İlk sütun için ilk sütundaki bütün satırlara bakacağız. Ve eğer ilk sütunda bir yerde sıfırla karşılaşırsak sütun için tuttuğumuz değişkeni güncelleyeceğiz ve döngüyü bitireceğiz. İkinci adımda ilk satır ve ilk sütun hariç bütün matrisi gezmemiz gerekiyor. Bütün satır ve sütunları gezerken eğer bir yerde sıfırla karşılaşırsak sıfırıncı satırdaki o sütunun karşılığını sıfırlayacağız. İlk sütundaki o satırın karşılığını sıfırlayacağız. İkinci adımı da bu şekilde tamamlamış olduk. İlk satırdaki ve ilk sütundaki her bir sıfır için o sütunları ve satırları sıfırlamamız gerekiyor. Bunun için önce iki tane yardımcı metot yazabiliriz. Satır ve sütun sıfırlamak için. Satır sıfırlamak için sadece satır indeksine ihtiyacımız var. Bütün sütunları gezeceğiz ve hücreleri sıfırlayacağız.
Aynısını sütun için yazabiliriz. Sadece sütun indeksine ihtiyacımız var. Ve bütün satırları gezeceğiz. Hücreleri sıfırlayacağız. Artık ilk satırdaki sıfırlara bakarak gerekiyorsa o satırı sıfırlayabiliriz. Birinci satırdan başlayalım. Bir indeksine sahip olan satırdan başlayalım. İlkine bakmamıza gerek yok. Eğer o satırda ilk sütunda sıfır varsa o satırı tamamen sıfırlıyoruz. Aynısını sütunlar için yapabiliriz. Eğer ilk satırda o sütunda sıfır varsa o sütunu tamamen sıfırlıyoruz. Neredeyse bitirdik. Son olarak eğer birinci satırı, sıfır indeksli satırı sıfırlamamız gerekiyorsa yardımcı metoda sıfır indeksini veriyoruz. İlk sütunu, sıfır indeksli sütunu sıfırlamamız gerekiyorsa yardımcı metoda sıfır indeksini veriyoruz. Ve bu şekilde çözümümüzü tamamlıyoruz. Eğer kontrol edersek, evet, çözümümüz çalışıyor.